Merhaba. Bu dersimizde matematik bütün ve yarım konusunu işleyeceğiz çocuklar. Bütün ve yarım konusuna şöyle bakalım. Şimdi bütün ne demektir? Bütün bir varlığın tümü, yani tamamına ne diyoruz? Bütün diyoruz. Yani bir şekil, herhangi bir cisim, bunun tamamına, bunun tümüne ne diyoruz? Bütün diyoruz. Bunu eşit iki parçaya ayırdığımızda da elde ettiğimiz parçalara ne diyoruz? Yarım diyoruz. Bunları bildikten sonra şöyle çalışmalarımıza bakalım. Şimdi diyor ki aşağıdaki şekilleri iki eşit parçaya ayıralım. Parçaları farklı renkte boyayalım diyor. İki eşit parçaya ayıralım. Ondan sonra da boyayalım. Şimdi burada bir dikdörtgenimiz var. Bu şekli tam iki eşit parçaya bölmek için böyle ortadan ikiye ayırmış. Bir tanesini sarı renkle, diğerini de mavi renkle boyamış. Şimdi bakalım. Bir üçgenimiz var. Bu üçgenimizi ortadan ikiye ayıracağız. Şuradan şöyle şöyle ikiye ayırdık, değil mi? Bir tanesini şöyle kırmızıyla boyayalım. Diğerini de maviyle boyayalım. Evet. Diğer renklerimizi de şöyle elimize alalım. Turuncumuzu alalım. Pembe alalım. Yeşil alalım. Bu renkler yeterli. Yine elimizde bir çember var, bir daire var. Bunu da iki parçaya bölelim. Bunu bu sefer böyle bölelim. Ortadan ikiye bu şekilde bölelim. Hiç fark etmez. Yani önemli olan tam ortasından bölmektir. İster böyle dikine bir çizgi, istersen yatay çizgi, hiç fark etmiyor. Şimdi bunu da bir tarafını sarı renkle boyayalım. Çok fazla görünmüyor ama sarı renkle boyadık. Bir tarafını da pembeyle boyayalım. Bakalım pembe nasıl görünecek. Evet, burasını da böyle pembeyle boyayalım. Evet. Yine bir kaç kenarlı bir, bir şeklimiz var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı altıgen. Altıgen bir şeklimiz var. Bunu da ortasından ikiye yine isterseniz böyle bölebiliriz. Bu şekilde. Evet. Bunu da neyle boyayalım? Yeşil renkte boyayalım. Şöyle bir parçasını yeşil yapalım. Diğer parçasını da ne yapalım? Turuncu yapalım.
Turuncuyla böyle boyuyoruz. Evet. Kolay bir konu zaten bu. Şuradan tekrardan bu şeklimizi şöyle tam ortasından ikiye bölüyoruz. Yine bir tarafını şöyle kırmızı yapalım. Şöyle boyadık. Diğer tarafında açık maviyle boyayalım bu sefer. Şöyle mavi yapalım. Evet. Bu şeklimizi de yine şuradan şöyle tam ortasından ayırdık ve turuncumuzla şöyle boyayalım. Ondan sonra mavi yapalım bu sefer yine. Evet. Ne yaptık çocuklar? Burada bir bütünümüz vardı. Bu şekillerin hepsi birer bütündü. Bu bütünleri biz iki parçaya böldük ve iki tane yarım elde ettik değil mi? Her parçadan ikişer tane yarım elde ettik ve bunları farklı renklerde boyadık. Şimdi gelelim bu alıştırmamıza. Şimdi burada diyor ki bu şekillerden hangisinde diyor yarısı boyanmıştır diyor. Bakalım şimdi bir dairemiz var. Bu daireyi dört parçaya ayırmış ama bir tanesini boyamış değil mi? Burada bunun dairenin yarısı olur mu? Olmaz. Evet. Bu olmaz. Buna geldik üçgene. Bakın tam ortasından ayırmış ve bir tanesini boyamış. Yarısı olur mu? Evet, yarısı olur. Bu doğrudur. Bir karemiz var. Bu kareyi yine çapraz olarak iki parçaya bölmüş ve yarısını boyamış. Karenin yarısı değil mi? Bu da olur. Gelelim. Yine böyle bir dörtgenimiz var. Bu dörtgeni bakın bu sefer dört parçaya bölmüş ve dört parçadan üç tanesini boyamış. Bu üç tanesi dörtgenin yarısı olur mu? Olmaz değil mi? Yarısı olmaz. Yine bir altıgenimiz var. Ve bu altıgeni bakın böyle iki parçaya bölmüş. Bir de buradan bölmüş. Bir, iki, üç parçaya bölmüş. Üç parçaya bölmüş ama bir tanesini boyamış. Peki bu altıgenin yarısı olur mu? Olmaz. Bu da olmaz. Şimdi bakalım bir dairemiz var. Dairemizi bir, iki yani iki çizgiyle dört parçaya bölmüş. Dört parçadan iki tanesini boyamış. Dört parçadan iki tanesini boyamış. Burada bu ortada yukarı doğru olan yani dikine olan şu çizgiyi görmezsek dairenin yarısı olur mu? Olur tabii ki, değil mi? Evet. Bu alıştırmamız da bu şekilde. Şimdi diğer alıştırmamıza bakalım. Evet. <clears throat> Yandaki kelimeleri noktalı yerlere yazalım diyor. Burada bütün kelimesi ve yarım kelimesi var. Bütün neydi? Tamamıydı değil mi? Bir nesnenin veya bir cismin, herhangi bir şeklin tamamına biz ne diyorduk? Bütün diyorduk. Şimdi burada onları yazacağız. Bu ekmek tam bir ekmek mi? Evet. O zaman buraya ne yazıyoruz? Bütün yazıyoruz. Bütün. Bütün ekmek. Peki bu iki eşit parçaya bölmüş. Bakın tam ekmeği, bütün bir ekmeği iki eşit parçaya bölmüş. Ne olur? Yarım ekmek, yarım ekmek. Değil mi? Evet, burada bir pasta var. Bu pasta tam bir pasta mı? Evet. Buna ne diyoruz? Bütün diyoruz. Bütün pasta. Ondan sonra bu pastayı ne yapmış? Böyle ortadan ikiye bölmüş. Böldüğü zaman ne oldu? İki tane eşit parça oldu. Yarım pasta, yarım pasta. Evet. Yine bir karpuzumuz var. Bu karpuz, bu karpuz, bakın bütün bir karpuz mu? Evet, bütün karpuz. Bu karpuzu ortasından ikiye böldük. Ne oldu? İki tane eşit parça oldu. Eşit parçaların her birisine ne diyoruz? Yarım karpuz, yarım karpuz. Evet. Burada bir portakalımız var. Ve bu portakal da tam bir portakal. Buna ne diyoruz? Bütün portakal diyoruz. Bu bütün portakalı şu şekilde ortasından böldüğümüz zaman ne oldu? Yarım portakal ve yarım portakal oldu. Bir tane bütünü ortasından ikiye böldüğümüz zaman kaç tane yarım oluyormuş? Evet, iki tane. Çok güzel. Bir tane bütünü ortasından ikiye böldüğümüz zaman iki tane yarım elde ediyoruz. Evet çocuklar. Gelelim diğer çalışmalarımıza. Şöyle bakacağız şimdi de. Şimdi burada ne yapacağız? Burada diyor ki bu mavi ile boyalı olan şeklin diğer yarısını bulun diyor. Evet, diğer yarısını bulalım ve onları birbiriyle eşleyelim. Çok kolay değil mi? Bu şeklin diğer yarısı bu olabilir mi? Bence olamaz. Bu hiç değil. Evet, bakın bunun aynısı böyle iki parçaya ayrılmış şekli. O zaman bununla bunu eşleştiriyorum. Şimdi bakalım bu şeklin aynısı nerede var? Evet, burada var. Böyle eşleştirdim.
Bu şeklin aynısı bakalım. Evet. Burada eşleştirdim. Bunun aynısı, yani diğer yarısı nerede? Bakalım bu olabilir mi? Değil. Bu olabilir. Bu, bu da değil. Evet. Bu. Bununla eşleştirdim. Bunun aynısına bakıyorum. Bakın. Böyle. Bu olabilir mi? Değil. Bu, bu da değil. Ama bu olabilir. Evet. Şöyle bunları eşleştirdim. Gayet kolay bir çalışmaydı değil mi çocuklar? Evet. Peki. Burada şunu söyleyeyim unutmadan. Bunları birleştirdiğimiz zaman ne oluyor çocuklar? Bakın buradaki bir yarım, bu da diğer yarısı. Bu iki tane yarımı birleştirdiğimiz zaman ne yapıyor? Ne yapıyor çocuklar? Bütün yapıyor değil mi? Evet. Bir bütünü, bir bütünü az önce ikiye, iki parçaya bölmüştük. Ne yapmıştı? İki tane yarım yapmıştı. Ama burada iki tane yarımı tekrar birleştirdiğimiz zaman ne yapıyor? Bir bütün oluşturuyor. Evet. Gelelim bu alıştırmamıza. Burada bize sorular soruyor. Biz de bunun altlarına cevaplarını yazacağız. Şimdi diyor ki bir bütün elma kaç yarım elma eder? Bir tane bütün elma, bunu kaç tane yarım elma ettiğini bulmak için ne yapacağız? Bütün elmayı böyle ikiye böleceğiz. İkiye böldüğümüz zaman kaç tane parça elde ediyoruz? İki tane parça elde ediyoruz. O zaman şöyle yazıyoruz. İki yarım elma eder. Evet. Bir bütün elma iki tane yarım elma ediyor. Peki iki tane bütün elma kaç yarım elma eder? Şöyle bakalım. Bunları ikisini de böyle böldük. Ortadan ikiye ayırdık. bir, iki, üç, dört. Kaç tane ediyormuş? Kaç tane yarım elma ediyor? dört tane. Evet, iki bütün dört yarım elma eder. Peki. üç bütün elma kaç yarım elma eder? Şöyle bakalım. Hepsini ortadan ikiye ayırdık. bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım, beş yarım ve altı yarım. O zaman üç tane bütün elma kaç tane yarım elma ediyormuş? altı yarım elma eder. Peki beş bütün elma kaç yarım elma eder? bir, iki, üç, dört, beş. Bunların hepsini iki eşit parçaya böldük. Değil mi çocuklar? Bakalım şimdi. Bunu biraz yaklaştıralım mı?
Evet, daha güzel göreceksiniz sanırım böyle. Hı. Bakın şimdi bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım, beş yarım, altı yarım, yedi yarım, sekiz yarım, dokuz yarım ve on yarım. on tane yarım elma. Demek ki beş tane bütün ne yapıyormuş? on yarım elma eder. Peki, gelelim şimdi buraya. dört yarım elma kaç bütün elma eder? dört tane yarım elmamız var. Kaç tane bütün elma ederdi? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Az önce yaptığımız çalışma gibi iki tane yarımı birleştirdiğimiz zaman ne yapıyordu? Bir tane bütün elde ediyorduk değil mi? İki tanesini şöyle birleştiriyoruz. Bir, bir bütün elde ettik. Diğer iki tanesini de şöyle birleştirdik. İkinci bütün elde ettik. Demek ki dört tane yarım elma kaç tane bütün elma ediyormuş? iki bütün elma eder. Nokta. Bakalım şimdi diğer sorumuza. sekiz yarım elma kaç bütün elma eder? sekiz yarım elma kaç bütün yarım bütün elma eder? Şöyle yapalım. İkişer ikişer bunları birleştirelim. Niçin? Çünkü iki tane yarım elma bir bütün elma ediyor değil mi? Şunları şöyle birleştiriyorum. Bakın böyle birleştirdim. Birleştirdim. Şimdi kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. Demek ki sekiz tane yarım elma ne yapıyormuş? dört bütün elma eder. Evet çocuklar. Bütün ve yarım kavramı bu kadar. Görüşürüz.